Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu iki rengimle çok güzel sıralı bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Yapımı çok kolay, çok güzel ve zarif duran bir model. İplerimin renk numaralarını vereyim. Sarı rengim Yabalı 742 numara. Yeşil rengim Kaplan 343 numara. Tığımı 21 numara kullanacağım. Bir tane de kalem kullanacağım. Bu kaleme ilmeklerimizi geçirerek yapacağız. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Burada bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şimdi küçük bir kalem kullanacağım. Çünkü video çekerken uzun kalemler birazcık zorluk çıkartıyor. Bakın kalemi tuttum. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Buradan bir tane ilmek oluşturuyorum. Üzerine bir tane daha zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Kalemime geçirdim. Bir sonraki tığ battıya batarak bir tane zincir oluşturdum. Üzerine ikinci zincirim ve uzatıyorum, kalemime takıyorum. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine ikinci zincirimi de çektim ve kalemimi ilmeğimi geçirdim. Sıradaki tığ battıya batarak bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine bir zincir ve kalemime geçirdim. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Bir tane zincir oluşturdum. Üzerine ikinci zincirimi de oluşturdum ve kalemime geçiriyorum. Birinci sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Yazmamızın dört kenarını da tamamlıyoruz öncelikle. Eliniz alışınca çok da hızlı da yapıyorsunuz. Şu anda ben video çektiğim için tabii ki birazcık normale göre yavaş yapıyorum. Hem de anlaşılsın diye. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine ikinci zincirimi de çektim. Kalemime geçirdim. Bakın bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Üzerine ikinci zincir uzattım ve kalemime geçirdim. Benim tığ battılarım birazcık aralıklı olmuş. Sizler bakın benim yaptığımdan birazcık daha sıkı yaparsanız tığ battılarınızı bu model daha güzel duracaktır. Evet, ikinci zincirimi çektim, kalemime geçirdim. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Bir tane ilmek oluşturdum. Üzerine ikinci zincir.
Yapımı aslında çok zevkli. Bir akşam rahatlıkla oturduğunuzda çimenini yapabilirsiniz. Eğer ki gündüz yaptığınızı da düşünürseniz bu model bir günde tamamlanabilir. O kadar kolay bir model. Şimdi hemen bir tane daha yapacağım ve üzerine geçiyorum. Evet, tekrar bakın, bir sonraki tığ battıdan bir tane zincir oluşturduk. Üzerine bir zincir ve kalemime geçirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen renkli ipimi alayım. Evet hanımlar, şimdi ilmeklerimi kalemimden çıkartıyorum. Bakın bu şekilde. Sarı ipimi aldım. Hemen öncelikle zincirimi oluşturuyorum. Bakın buradan iki tane ilmeğimi alıyorum. İlmeklerin dönmemiş olmasına dikkat edin. Eğer döndüyseler de düz taraflarını tığınıza alın. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yuvadan giriyorum. İkinci sık iğnem. Aynı yuvadan girdim. 3 ve 4 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. Bu birinci sık iğnem oldu. 2, 3 ve 4. Buraya yine 4 tane sık iğneyi tamamladım. Bakın ilmeğim dönmüş. Hemen düz tarafından tığımı alıyorum. Ve ikinci ilmeğimi de aldım. Bir sık iğne yaparak geçiş yaptım diğer ilmeklerime. Devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Aynı yuvaya 4 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Bu kapadığım birinci sık iğnem. 2, 3 ve 4. Sıradan 2 tane ilmeğimi alıyorum yine tığıma. Evet bakın bir tanesi burada kalmış. 1, 2. 1, aynı yuvadan girdim. 2, 3, 4. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar dibine kapadım.
2, 3 ve 4 sık iğne. Toplamda sıradan tekrar 2 tane ilmek alıyorum. Bir sık iğne ile geçtim. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapadım. Bu birinci sık iğnem. 2, 3 ve 4. Sıradan 2 tane ilmeğimi alıyorum tekrar. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Kapadığımı bir olarak sayıyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne, sıradan 2 tane ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne yaptım. Aynı yuvaya 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. 2, 3 ve 4. Sıradan 2 tane ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dibine kapadım. 2, 3 ve 4. Burada 2 zincir çekip bırakıyorum. Elimizle birazcık düzeltmemiz lazım. Ütü yapmadan önce mutlaka bu şekilde düzeltin. Bakın. Bu şekilde. Şimdi ben oyamı birazcık daha çoğaltacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, bakın modelimi birazcık daha çoğalttım. Model kendini daha güzel gösteriyor şu anda. Yazmanın kenarına tamamlandığında gerçekten çok güzel inci gibi duran bir model oluyor. Özellikle tek renkli yazmalara çok güzel yakışıyor. Ben de en kısa zamanda bir tane kendime yapmak istiyorum inşallah.
Yapımı da kolay, dediğim gibi oturulduğunda bir günde rahatlıkla bitirebilirsiniz. Ve bir tane oyalı yazmanız olmuş olur. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.